Sanki inanacak mısın? Söylediğim hiçbir şeye inanmazken buna inanabilecek misin?
Kan Çiçekleri dizimiz bir an önce başlasın diyenler beğensin, aynı fikirde olan kaç kişiyiz sayımızı görelim. Yeni bölümde Kudret Bey'in hastaneye kaldırılması Baran'ı endişelendirecektir. Baran'ın gözlerindeki kaybetme korkusu Dilan'ı oldukça etkileyecektir. Dilan bu süreçte Baran'ın yanında olmak isteyecektir. Dilan daha fazla Baran'dan saklamak istemeyecektir. Bu yüzden Baran'a tüm gerçekleri söyleyecektir. Baran Dilan'a inanacaktır. Baran'ın Dilan'a inanması tüm dengeleri değiştirecektir. Böylelikle Derya hırsına yenik düşecektir. Derya giderek yeni oyunlar peşinde olurken Azade daha korkutucu olacaktır. Azade Dilan'ın üzerine giderken Baran arkasında durarak savunacaktır. Azade ve Baran arasında gerginlik giderek artacaktır. Diğer taraftan ise Mine bir şeylerden şüphelenecektir. Teyzesinin yaptığını düşünerek karşı karşıya gelecektir. Analiz tahmin videomuz buraya kadardı. Kanalımıza destek olmak için abone olup beğenmeyi unutmayın.